Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda belediye binası 16 saldırımızı yapacağız. Klan Savaş Ligi'ndeki saldırımızı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere diğer yan hesaplarda altın 3'e yükseldik. Orada zaten 301 yıldız mı 311 yıldız mı ne, totalde bir yıldız sayımız vardı. İlla ki yükselecektik zaten, rakipler saldırılarını yapmıyordu ve biz zebellak gibi yıldız kasmıştık. Yani yenilsek bile son 3 günü kesin çıkardık arkadaşlar. Çünkü ilk 2 çıkıyordu. Bugün bu videoda da sizlerle birlikte Belediye 16 saldırısını yapacağız. Klan kalemizi tazeledik. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, eğer 2 yıldızda da kalırsam, dün bunun videosunu çektim. Patlatıcıya takıldık ve süper okçuların hepsi çöp oldu. 2 yıldız oynadım. Videoyu çekiyordum. 2 yıldıza gitti. Tam hava patlatıcıdan bütün süper okçular gitti. Videoyu kapattım arkadaşlar. Kendim 2 yıldız oynadım. Yani videoluk bir şey çıkmadığı için videosunu atmadım Belediye 16'nın. Bugün de ne olursa olsun arkadaşlar atacağım. Rezillik de olabilir. 3 yıldız da olabilir. Şöyle yukarılara bakalım. Yukarılara saldırı yapmışlar. Tekte kalmışlar. Çifte kalmışlar. Falanlar, fişmanlar. Hepsi tamam. Abi biz her şeyi kaldırmış, şey kazanmışız da 5 milyon varmış burada. Problem değil. Kalsın. Klan kalemiz yüksek. Ben burada video dışında baktım. 14'e saldırı yapacağım. 14 mü? Yok ya. Burası mıydı? Gerçi buraya da saldırı yapabilirim. De fark etmez de. 14 değildi ya. Lan saldırı yapacağım yer 12. 12 saldırı yapacağım. Burası mıydı? Heh, burasıydı. Şimdi hatırladım. Köy düzeni aşağıdan bakınca arkadaşlar şey yaptım. Biraz şaşırdım. Biz şu yukarıdan saldıracağız. Şu altın madeninin olduğu yerden saldırı yapacağız. Tazımızla zeplinimizi burada. Zepplin'i şu şeyin içinde indirmeyi planlıyorum. Burada görünmezliklerle belediye binasını, şu cehennem kulelerini, şu hava patlatıcı olur, şu monolit olur, kartal topu olur, şunun arkasındaki cehennem kulesi. Yani bu kompartımanı temizlemeye çalışacağım arkadaşlar. Temizledikten sonra da ya bu köşeden ya şu köşeden de orman binicilerini salacağım. Patata kütete üçlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ben videoda saldırıları yapamıyorum. Bu ana bina saldırılarını yapamıyorum ama bu videoda 2'de de kalsak, tekte de kalsak size söz veriyorum. Bu videoyu <laughs> atacağım, çekeceğim, kapatmayacağım. Hani tepkime verebilirim. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. O halde bakalım birlik, büyü, hero falan fişman, cart curt her şey tamamsa o zaman saldır dedik gitti abi. Kazamız mübarek olsun. Şimdi hemen dediğimiz gibi şuradan Şunu bir seçelim de abi. Son şey yaşamayalım. Tazımızı gönderdik. Hop. Cehennem ona kilitlenirken şuradan hemen görünmezliği seçelim. Şurada indirdik abi. Temiz. Hop. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Daha da kalan bir tane daha kalmış. O kompartmanı çok güzel temizledik arkadaşlar. Ben videoda anlatıyorum. Şu aşağıdan saldıracağım. Süreden yiyoruz arkadaşlar bu sefer. Hem konuşup hem anlatan bir şey yapamıyorum. Saldırı yapamıyorum. Bu yüzden süreden yeme ihtimalimiz çok yüksek oluyor. Şuradan iki tanesini de bıraktık mı tamam abi. Temiz. Bunlar köyü dümdüz edecektir diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Çünkü orta alanda bize zarar verebilecek bir kaya saçarlar kaldı. Kaya saçarlar da mühim değil ya. Şuradan hemen korucudan bir özellik basalım. Oradaki orman binicileri biraz eriyecek gibi abi. Erimesinler. Şu aşağıya gidenler, gerçi korucu onlar da, yukarı gidenlerde de barbar kral var. Kraliçe tam ortada, temiz abi. Temiz üçlük geldi. Ama süreden yeme ihtimalimiz çok yüksek ya. Şunu da tam şampiyonu da tam köşeden bırakalım. Şuraya da bir tane okçu bırak abi. Şuraya da bir tane bırak. Tamamdır. Şampiyon ayaktaysa süreden yeme ihtimalimiz yok. Zaten savunmalar biraz düşük kaldı bize göre. Orta alanda da çok güzel bir temizlik yaptık arkadaşlar. Bu yüzden yani 3 yıldızın gelmeme ihtimali yok diye düşünüyorum. Şöyle alt tarafa baktık, bir şey yok. Yukarıya baktık. Yukarıda da son şeyler kaldı. 56 saniye süremiz var. Hop, korucunun bir özellik bastım. Kalan 2000 ayda yıkacaktır. Temiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.